Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli dostlar, Rabbimize hamdolsun. Ramazan-ı Şerif ayının 9. Sahur gecesinde sizlerle beraberiz. Bu gece inşallah bir hadis-i şerif okuyacağım. Rabbim ifade ve istifade edebilenlerden eylesin. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyadaki en hayırlı insanı tarif ederken şöyle buyurmakta. Kâle Resulullah hayrukum men teallemel Kur'âne ve allemehu. Sadaka Resulullah. Efendimiz okumuş olduğum hadis-i şerifte şöyle buyurmakta. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir buyurmakta. Kıymetli dostlar, Ramazan-ı Şerif ayındayız. Kur'an-ı Kerim'i çokça okuyalım. Bu ay Kur'an-ı Kerim'in indirildiği aydır. Gençlerimize, çocuklarımıza ehemmiyet verelim. Onlar da Kur'an-ı Kerim okusunlar, hatim indirsinler, mukabeleleri takip etsinler. Çağın vebası olan hastalıklardan Rabbim gençlerimizi muhafaza eylesin. Kabri başında bulunduğumuz merhum Üstad Kurra Hafız İsmail Biçer Hoca Efendimizle bu vesileyle anmış olalım. Rabbim bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Burada yatmakta olan merhum İsmail Biçer Hoca Efendimiz'e rahmet eylesin. Cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Bizi ve gençlerimizi, nesillerimizi Kur'an-ı Kerim okuyup onu hayatına nakşedebilenlerden eylesin diyorum. Hayırlı sahurlar efendim.